Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin oyuncularının bugünkü setten birbirinden yeni paylaşımlarını getirdim. İşte yarın yeni bölümüyle ekranlara taşınacak Uzak Şehir dizisinin oyuncularından birbirinden güzel paylaşımları anında bir araya toplayarak sizler için yayınlamaya devam ediyorum. İşte e, oyuncularımız birbirinden yeni set paylaşımı yaptı. Sinem Ünsal, Ozan Akbaba ve diğer oyuncularımızdan yepyeni paylaşımlar geldi. Ozan Akbaba ve Gonca Cilesun'dan muhteşem bir set görüntüsü geldi. İşte bu kareyi anında sizler için yayınlamak istedim. otuz üçüncü bölümüyle ekrana gelecek Uzak Şehir dizisini sabırsızlıkla bekleyen hayranlar için yeni paylaşımlar getirmeye devam edeceğim. Yepyeni bölüm tanıtımı da ekranlara geldi. İşte tanıtımdan da yeni kareleri, yepyeni fragmanları sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Uzak Şehir'i sabırsızlıkla beklediğiniz bölümlerinden yeni kamera arkası görüntüler ve yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şey